Arkadaşlar selamun aleyküm. Bu görmüş olduğunuz araç bize bayağı uzak diyarlardan geliyor. Blue Motion bir iki en sevdiğimiz, en az yakan, dünya çapında en çok tutulan, uzun yolda da sık sık kullanılan bir makina. Hatasız bir makina, iki yüz otuz beş binde yaklaşmış bir makine arkadaşlar. iki bin on üç model. Abimizin şikayeti alt takımda ses var. Fakat abimiz bu alt takımdaki sesle alakalı bayağı bir uğraşmış. Sağa sola gitmiş. İşte biri on bin lira demiş, biri on beş bin lira demiş, biri direksiyon kutusu demiş vesaire demiş. Bunların hepsini sizinle arabayı kaldırdıktan sonra alt takımı gösterirken konuşacağız. Hepsini yorumlayacağız. Neden böyle söyleniliyor veya gerçekten bu işler yapılabiliyor mu? İnsanların gerçekten parası alınıp işleri yapılmıyor mu? Bunların hepsinden siz müzdaripsiniz. Neden? Çünkü diyorsunuz ki abi eli pense tutan dükkan açıyor, usta olmuş. Sen de bunlara hatalarını yakaladığın zaman onlara usta diyorsunuz, diyorsunuz bana yorumlarda ve bana kızıyorsunuz. Ama arkadaşlar ne, yani ne diyebilirim ki? Bizi de RTÜK izliyor. Yani başka şeyler söyleyemiyorum ne yazık ki. Benim söyleyemediklerim ama siz alt tarafta yorumlar kısmı açık. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu abimize bakalım on beş bin lira, yirmi bin lira, işte ne bileyim on bin lira ki çıkartılan rakamların hepsi doğru mu? Aslında aracın neyi var? Bunun hepsini alt takımda sizlere gösterelim. Bir de o sizin bazı sormuş olduğunuz sorular var. Bunların cevabını da alt takımına kaldırdıktan sonra hep birlikte yanıtlayalım arkadaşlar. Bismillah deyip işe koyalım. Ee, ne yapmayı unuttuk? Videoyu beğenmeyi unuttuk arkadaşlar. Bu ara bana destekleriniz çok lazım. Çünkü yıl sonuna kadar iki yüz bin hedefimiz var. Bakalım tutturabilecek miyiz hayırlısıyla. Bu ara videoda çekemedik. Malum seçim arifesi vesaire. Sizin de pek video izleyecek zamanınız yoktu. Ama ikinci tura kaldı. Bakacağız. Ülkemiz için hayırlısı olmasını diliyorum ben bu videoyla birlikte. Şimdi V A G grubuna geldiğimizde arkadaşlar bizim araçlarımızda iki tip elektrikli, yani elektrikli direksiyon da diyebiliriz. İki tip elektrikli direksiyon var. Yani direksiyon pompalıları çok öncelerde kaldı. iki bin dörtlerde, iki bin beşlerde vesaire. O da çok fazla çıkacağını da zannetmiyorum. Birkaç tane numune piyasada bulursanız. Şimdi bir alt takıma on bin lira, yirmi bin lira gibi rakamlar neden veriliyor? Neden bu alt takımlara bu kadar yüksek rakamlar çıkartılıyor? Şimdi şöyle baktığınızda daha yıllar yıllar önce, üç yıl önce bir video çekmiştik. İşte ses buna benzerdi, buna benzer diye. Onu bayağı bir izlediniz. Ve hatta ona bayağı da bir like gelmişti, yorum da gelmişti, helal olsun da gelmişti. Çünkü açıklamıştık işi. Sizlerin birçoğu da yorumlarda şunu anlatmaya çalışıyor. Abi sol taraftan ses geliyor. İşte şimdi bu abimizin de örnek veriyorum. Sol taraftan ses geliyor veya sağ taraftan ses geliyor deyip gittiği ustanın ona söylemi şu. Direksiyon kutusu değişecek. Yani direksiyon kutusunda boşluk var. Bu direksiyon kutusu değişecek. Bizim direksiyon kutuları arkadaşlar o kadar e, Uygun değil, öyle söyleyeyim. Yani V A G grubu biniyorsanız, bir Alman aracı biniyorsanız, bir örnek veriyorum Japon'a göre, bir Fransız'a göre uygun değil. Yani hemen hemen bir tık daha fazla. Örnek veriyorum işte üçte biri falan, e, biraz daha parçaları pahalı denilebilir piyasaya bakıldığında. Bu yüzden ne oluyor? Diyor ki abi bunun tamiri var yedi bin lira, sekiz bin lira vesaire vesaire. Fakat biz ne diyoruz? Alt takımdan sesi olan müşterilerimize diyoruz ki abi aracını bize bırak. Bu abi de o kadar çok bıkmış ki alın araba sizde, isterse bir hafta kalsın dedi. Biz de bunları test edip yolda acaba neyden kaynaklanır, gerçekten doğru parça nedir? Bunu değiştirmek için inanılmaz bir şekilde çaba gösteriyoruz. Gerekirse kaputa çıkıyoruz, gerekirse buralara işte ne bileyim arabayı kullanıyoruz, kaputa çıkıyoruz, dışarı çıkıyoruz, cama çıkıyoruz vesaire vesaire. Bu tarz şeyleri yapıyoruz ki doğru düzgün bir tespit yapalım diye. Şunu sakın ha sakın unutmayın. Bakın ben arabayı lifte vurdum şu anda. Bu araba aşağı kısma kasıldığında ön takımdaki bütün boşluklar hemen hemen ortadan kalkar. Örnek veriyorum, viraj demir lastiği amortisör aşağı bastığı için bu e, viraj demirinin ucundaki Z-rot, unuttum şimdi <laughs> aklıma geldi. Böyle bazen unutabiliyorum çünkü anlatıyoruz ya. Z-rot kasında da kaldığı için ses gider. Örnek veriyorum amortisör bilyası takılıyordur. Aşağıya indiği için amortisör helezon boşa çıktığı için amortisör bilyasını göremezsiniz. Bu şu anda bakın hiç oynatamıyorum bile. Çünkü neden? Aşağı vurmuş ve kasıntıda. Bakın tam aşağı kısımda. Eğer rot kolunda boşluk varsa bunu göremezsiniz. Örnek veriyorum bu aşağıya bastığı için rotilde boşluk vardır, bunu göremezsiniz. Tablo burcu tablo aşağı basmıştır. Boşluk vardır, bunu göremezsiniz. Ve bu, ta- bu tarz testleri lift arkadaşlar yapmanız inanılmaz zor. Yani ben bu arızayı bulacağım diye arabayı lifte kaldırmak, inanın bana lifte kaldırdığınızda gerçekten bariz bir boşluk var. Bunu oynattığımda burası oynuyorsa, gerçekten çok anlamda boşluk varsa bunu görebilirsiniz. Fakat bunun haricinde aracı lifte kaldırdığınızda bunu göremezsiniz. Lifte kaldırmış arkadaşımız. Lifte kaldırmış, direksiyonu sağ sol yapmış. Bu sağ sol yapmadan kaynaklı da işte burada bu boşluk gördüm de direksiyon kutusunun içerisinde vesaire bir boşluk var demiş. Fakat tabii ki de onu da anlıyorum. Boşluk var, kendini garantiye almak için bunu söylemiş olabilir ama bizim derdimiz ses. Ve bu sesler arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz Z-rotlardan geliyor. Şu an bunu sizlere gösteremiyorum. Neden peki bunu sizlere gösteremiyorum Z-rot'u? Çünkü kasıntıda olduğu için herhangi bir boşluk hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Yani kasıntıda olduğu için elimde ne kadar sallasam da bunu lakırtı lakırtı yapamıyorum ama içinde küçük bir boşluk olduğu için sanki direksiyon kutusunda bir problem var. Milinde boşluk varmışçasına arkadaşlar takır takır yollarda ses yapıyor. Yani gerçekten direksiyon kutusu sesine benziyor Z-Rot. Ama dediğim gibi bunu anlayabilmek için de arabayı burada değil normal tahta üzerinde kaldırıp o şekilde kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki biz ne yapacağız? Z-Rot'u değiştireceğiz. Peki ne yapalım? Z-Rot'u sökelim. Bakalım sadece üstüne değil de dış tarafta bunun, yani söktüğümüz zaman parçanın kendisini Dışarıda boşluk yaptırabilecek miyiz? Tahminlerime göre sağ Z-Rod. Belki ikisini de değiştirebilirim. Bana sorarsanız Z-Rod kısmını ikisini değiştirmeniz daha mantıklı olur. Çünkü eğer bu bozuksa diğeri de yakın zamanda bozacaktır arkadaşlar. Yani Z-Rod amortisör gibi düşünebilirsiniz. Bakın hem burada hem de burada var. Z-Rod'la bu işi çözeceğim. Eminim yüzde yüz ve kesin. Direksiyon kutusunda çünkü herhangi bir problem yok. Direksiyon kutularının içerisindeki şunu anlatayım sizlere. Hyundai'leri karıştırmıyorum. Şimdi Japonları siz çok fazla sevdiğiniz için bana gelip de bu yüzden çok fazla giydirebilirsiniz bu yorumlarda ama bunda yana sıkıntı yok. Kolondan, yani üst taraftan elektrikli direksiyon kutuları genellikle, bakın buradan değil, buradaki kolondan değil, üst taraftaki kolondan olan elektrikli direksiyon kutularının iç kısımları kuru oluyor. Kuru direksiyon kutularında çok ince bir mil kullanılıyor. Bakın mesela bu kalın. Yani bu kalın, bunun daha incesini düşünün. Yani neredeyse rot mili kadar. Yani rot milinden az daha, biraz daha kalın diyebilirim. Ve buna da ister istemez stabilize yolda buna dayanamıyor ve Hyundai'ler, Kia'lar belli bir süre sonra direksiyon kutularından ses yapmaya başlıyor. yüz elli bin, yüz yirmi bin. Bu da sadece benim, e, bir eleştirimdir. Sizler gerçeklerini yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız bunu mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Şimdi sağ tarafı sökelim ve bakalım gerçekten boşluk var mı? Ya üst ya alt, bir tarafta mutlaka boşluk çıkacak. Bir de iç kısmını körüğü açıp iç kısmını sizlerle paylaşacağım. Bakalım içi su almış mı, paslı mı, ne durumda? Bu arabaya on beş bin lira değil de iki yüz üç yüz bilemediniz beş yüz liraya bu işi nasıl kurtarıyoruz onu sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım. Tabii ki tüyo vermeye devam edeceğim. Sadece bu kadarla kalmaz. Biliyorsunuz Kerem Usta genelde yaptığı işleri detaylıca göstermesini seven birisi. Yani genelde yorumlarda hep bunu okuyorum arkadaşlar. Sizin söylediğiniz şekilde ben de lanse etmeye çalışıyorum. Detaylıca göstereceğim çünkü bu benim işimin zekatı. Bir abimiz öyle yazmıştı. Abi sen işinin zekatını güzel bir şekilde veriyorsun diye. Şimdi di-, direksiyonun eğer sağ tarafta, alt takımda özür diliyorum. Sağ tarafta bir ses geliyorsa ki bu, bu tarafta çok aşırı derecede yoğun var. Şöyle göstereyim sizlere, bakın direksiyon mili gidiyor içeriye doğru. Bu sağ tarafta eğer tam sola çevirdiğinizde mil bu kısımda biraz daha fazla dışarı çıkıyor. Dışarı çıkmasında sorun yok. Bizim araçlarımız soldan direksiyon olduğu için hemen şöyle göstereyim. Bakın şurada tam mafsalın bağlandığı yerde tam ileride sol tarafta bakın kalın bir yer var. Kalın bir mil var. Orada da boşluk ayarı dediğimiz boşluk ayarı var. Genelde derler ki ustalar, sağ taraftan ses geliyorsa önce burayı direksiyon kutusu tarafını bir kontrol edin veya direksiyon kutusu olma olasılığı bu yüzden yüksek verilir eğer sağdan ses geliyorsa. Çünkü tam sola çevirdiğinizde eğer buradaki burç aşınmışsa direksiyon kutusu ciddi anlamda ses verir. Fakat bunun kontrolleri var.
Nasıl kontrolü var? Bu körü yerinden çıkartırsınız, içinde boşluk var mı diye bakarsınız. Ama benim direksiyon kutularım, inanın bana, su almadığı sürece V A G grubunun direksiyon kutularını bozmanız çok zor. Bunu yorumlara kesinlikle yazabilirsiniz. Aranızda çok V A G grubu kullananlar var. Kaç taneniz direksiyon kutusu yaptırdı? Sebebi neydi? Elektrikli direksiyon kutusuna su girmeden bozulduğuna hiç denk geldiniz mi? Veya örnek veriyorum, uzun süre kullanılmış kilometrelerde servo direksiyon dediğimiz, yani kolondan elektrikli olanlarda üç yüz üç yüz elli binlerde de bilyaları ufak ufak ses yapıyor ama ben bugüne kadar yolda doğru düzgün bıraktığını görmedim arkadaşlar. Arada sırada da bunlar gibi elektrik pompaları yanabiliyor ama onun da tabii ki birkaç sebebi var. Bilmediğiniz bir durum daha var. Elektrikli pompaların da aynı zamanda direksiyon yağı var. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Bu bir pompa, içerisinde yağ var. Bu ortalama on yaşında bir araba varsayalım ki on yaşında bir araba. Bunun da direksiyon yağının değişmesi gerekiyor. Bunu da hemen sizinle paylaşayım. İçinde yeşil bir yağ var. Ee, kırmızı konulabiliyor mu? Etiketine bakmam gerekiyor ama yeşil yağ genelde kullanılıyor. Benim elimde de yeşil var. Bunları da bilmiyoruz ve değiştirmiyoruz. Bunu sakın unutmayın. Sonra da arabalara suç atıyoruz. Ama gerek yok. Hadi bunu tezgaha götürelim. İçini açalım, içini göstereyim size. Şu körüğü alalım, zaten olayı anlayacaksınız. Ne kadar çok konuştum diyeceksiniz. Bakın bu kısım alt tarafta kalan, yani amortisör rotil kısmına kalan, yani lastiği düşünün. Lastiğin üst tabanı, alt tabanı, yani çamurluk kısmının üst tarafı. Burası da alt yere değen kısmı. Bakın benim Z-Rotum'un alt kısmında da görüyorsunuz topu su almış. Görüyor musunuz? Bakın boşluğa bakın. Tamam, bu o kadar ince bir boşluk ki şu an çok yakın çekim çekiyorum. Bakın bu boşluk var ya. İşte bu direksiyon kutusu sesi dedirtebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz bu boşluk direksiyon kutusu sesi dedirtebiliyor. Şimdi topun etrafına iyi bakın. Bakın şuradaki topun etrafına iyi bakın. Nasıl paslanmış. Anatomisini inceliyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Paslanmış. Bu pasla birlikte bu çalışa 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 arka tarafta plastik malzeme var. Bu sesi emmesi için. Bu ne yapıyor? Bu çalışa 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 plastik malzemeyi aşındırıyor ve sonra bu ses yapmaya başlıyor. Zerotu'da niye bozulur dersimize hoş geldiniz bu arada. Bakın. Şunu görüyor musunuz? Ne kadar parlak. Bakın burası ne kadar parlak, görüyor musunuz? Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bunda boşluk da yok. Ve sert. Bakın çeviriyorum, kalıyor.
Çeviriyorum, kalıyor. <laughs> on bin liralık arıza. Bakın buna bırakıyorum, düşüyor bakın. Görüyor musunuz boşluğu? Bakın. Bırakıyorum, düşüyor. Yani çok az bir şey dokundu mu düşüyor. Ama bu illa ne tarafa çevirirsem o tarafa bırakayım kalıyor. Çünkü sıkı. Durum bu. Umarım faydalı video olmuştur. Çok uzun tutmak istemiyorum. Yerine taktığım zaman sesin kesileceğine yüzde yüz eminim. Videonun içerisindeki anlattıklarım arkadaşlar sizler de eminim ki işi anlamışsınızdır. Kesileceğinden, yani sesin kesileceğinden, direksiyon kutusunda herhangi bir problem olmadığını bu video ile birlikte sizler de çözmüşsünüzdür. Ben mutlu oldum. Eğer Samsun çevresindeyseniz, böyle bir probleminiz varsa mutlaka bizimle iletişime geçebilirsiniz. Video açıklama kısımlarında veya kanalın açıklama kısmındaki iletişim numarasından veya hala Instagram'a da gelmediyseniz Instagram'daki iletişim butonundan bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Telefonla aradığınızda mutlaka bir şekilde irtibata geçeriz. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Yani izleyenler için değil de abi, bir tane abicim bana dedi ki bir beş D C'yi ve bir dört H D'yi anlat. Abi hangi kasasını istiyorsun? iki yüz altı mı alacaksın? Euro dört mü? Euro beş mi? Bunu mu istiyorsun? Mutlaka işte örnek veriyorum bir beşte iki bin yedi Clio mu alacaksın? Sembol mu alacaksın? Bu tarz şeyler sizin de sorularınız varsa abi şunu anlat bunu anlat diye ne olabilir yani satın alırken veya satın aldıktan sonra ne çıkabilir? Bu tarz videolara da gireceğim. Abi senden ricam, bu sefer söz veriyorum, iki aydır seni bekletiyorum ama gerçekten çekeceğim. Çünkü kendimi daha toparlayamadım. Hatta niye toparlayamadığımı videosunu atacaktım, onu bile atamadım. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bilgi sahibi olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak ve videoları beğenmek. Hoşça kalın.